Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bugün yine bahçelerdeyiz. Bamya toplayacağız. Evet, bu bamyalar bayağı büyüdü arkadaşlar. Bunlar tohumluk. Şurada bak var hava bunlar.
Tohum olmayanlarını alalım. Olanlar tohum. Yeter artık tohum.
Şunlar hep tohum değil mi?
O büyüyenler tohum. Aklarını alacağız.
Şurada bir tane var o.
Bu da alınacak.
Çiçekten yeni düşeni alıyor musunuz?
Ufakları az sonra kartlayacağız. Biraz büyüyenlerini alacağız.
Şuralar hep büyüdü bak. Geçti bunlar, toplamadık.
Onlar hani tohum olsunlar. Hani tohuma fazla gelse bile onu
Nereden kırılıyor bu?
tam şeyde şöyle kökünde.
Kökünden.
Aha.
Ha bu da çiçek yeni şey yapmış ama bu
Çok o kadar da ufaklarını alma. Onlar bir iki gün sonra alınır.
ufak değil şey. Büyük yani çiçeği. Neyse ben bilmiyorum, sen topla. Al.
Şimdi bunlar yenirler, o kadar şey değil yani.
Bunun çiçeği de ne güzelmiş böyle.
Evet, çiçekleri de güzel.
Buralarda bayağı var. Hani topladığını neye koyuyor?
Topladım.
Poşet almadın.
Poşet almadık, şeye koyacağız.
Poşet nerede, şeyde mi? Gide alayım mı?
Burada şimdilik toplayalım böyle. Onun oradaki su koyduğumuz kabın içine koy.
Turşu mu?
Su koyduğumuz kabın içine koyacağız diyorum. Poşet almadık o. Su kabı var ya, poşeti. Ona koyacağız. Zaten bu kadar fazla olmaz şimdi.
Mısırlar da oldu artık bayağı.
Olanını gezelim böyle.
Patlıcanlar da olmaya başlamış.
Götüreyim mi poşeti?
Yok, şu an gerek yok şu an. Ben topluyorum.
Salatalık da var ama salatalık da toplaman lazım.
O zaman git al poşeti. Bakalım oldu olmaz. Bunları bir alabilirim. Tarafa bakayım da o tarafa.
Salatalık var. Şurada var bir tane bak ama küçük biraz.
Aslında ufakları da alıp da ufakça turşu etmek lazım.
Bunlar tohumluk mu?
Çok onlar tohumlu. Çok fazla büyüyenler çok doldu mu yenmiyor.
Şurada da var bir tane. Şurada. İyi, yine 2-3 günlük hasılatı aldık değil mi?
Evet.
Burada da var.
Şimdi bakayım kalmasın kalan. Başlamasın. Bak bu ufakça bu da vardı ama o büyümemiş.
O büyümüyor. O felçli.
O dönük olmuş ya, dönük oldu mu büyümüyor.
Felç vurmuş ona. Orada da boş yerde niye olmuş şöyle?
Oluyor bazen. Hepsi aynı değil.
Daha yok herhalde değil mi?
Bitti.
Yeter. Allah bereket versin.
Amin. Islanın içinde olup da sonra dartlamasın da bakıyorum burası.
Evet, patatesimizi sökmeye başlıyoruz arkadaşlar. Köyümüzde kendi bahçemizde ektiğimiz tamamen organik patatesler arkadaşlar.
Çok karışmış, hep kesebilirim o yüzden.
Video.
Nerede olduğunu.
Bunun ekimini de videoda çekmiştik. Aynı hayvan gübresini döküp onun içine ekmiştik. Ama nedense sanki bu sene patatesler biraz ince arkadaşlar.
Güzeldir. Allah bereket versin.
Tamam. İyi değil mi onlar?
İyi, güzel. Şeyden patates yeri biraz karışmış ya. Tam ocağı bulmakta nerede olduğunu zor oluyor. O yüzden her yeri var yok. Eşme zorunda bazı yerde kalıyordu.
Bayağı dağınık olarak şey olmuş. O alt tarafta var. Alt.
Bir sıra yaptık mı?
Bir ocaktan mı bu kadar?
Sıra sıra koymuşuk ya.
Evet.
Sırası
İyi. Yani bir ocak kadar yerden de bu kadar iyi yani.
aynen.
Ama çok yaralıyor.
Ya işte kestiremiyor insan nerede olduğunu, sapları kaybolmuş ya. Sapları olsa sapına göre kazmayı vuracağız.
Evet, tahmin edemiyorsun değil mi?
Aynen.
Nerede oldu?
O yüzden zor olay.
Patatesin ekimi ne zaman oluyordu hanım?
Patatesin ekimi yer yer değişiyor. Bizim bu köyde havası oldu mu Şubat'ta da eken var. Biz Mart'ta ekiyoruz. Şubat'ta ektiğin zaman tekrar kar yağabilir, soğuk edebilir. Önce havalar iyi gidiyor. Hava iyi gittiği zaman Filiz atayı topraktan çıktığı zaman o zaman kar yağar, soğuk ederse patates buz yakayır onu.
Evet.
O yüzden biz Mart ayında dikiyoruz. Mart ayında diktin mi topraktan çıkana kadar zaten Nisan olur. Nisan oldu mu da ondan sonraki yağmurlar fazla zarar vermiyor. Ve biz Mart'ta dikiyoruz. Tabi yerine göre Şubat'ta diken olur. Daha sahil yerlerde Ocak'ta dikenler var. İşte biz Mart'ta dikiyoruz. Ağustos'un sonuna doğru böyle topraktan söküyoruz onu. Şimdi bu toprakta kalsa tamamen patates salmış, şeyi kaybolmuş. Bu şimdi Yağmur yağdığı zaman tekrar bu topraktan filiz atayı.
Sulanıyor değil mi? Yağmur yağdı.
Filiz attığı zaman da tadı kaçar. Güzel olmaz patates. Şu anda bu tam sökmeklik, tadı da güzel olur.
Bu beridekini görmedin mi yoksa?
Görmüşüm, orada var da. Biraz seni.
Bu bayağı iriye benziyor. Bir tane midir o?
Tanedir. Bak işte dedim ya, nerede olduğu belli değil patateslerin. <laughs> Biraz karışık. Sökmesi zor oluyor o yüzden.
Bayağı da sert değil mi burası?
Patatesin yeri yumuşak ama bayağı zamandır yağmur yağmadığı için boş yerler sertleşmişler. Bu patatesin olduğu yer yumuşak. Bunların incesini bile alıyorum ki toprağa karıştığı zaman tekrar patates yaptığım zaman o derinde kalır, aralarında oldu mu güzel olmuyor o yüzden.
Bu sene burası son artık fındık bahçesi.
Belki yine yaparım.
Kapattı.
En ufağını bile bakmak istemiyorum.